Arkadaşlar iyi akşamlar, iyi pazarlar. Öncelikle İzmir'de olan deprem felaketinde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da Allah sabırlar versin. Hep beraber üzüntümüz çok fazla. Biz bunları belirli periyotlarda sık sık yaşıyoruz. Sonuçta inşaat kalitesi kötü olduğu zaman bunları sürekli yaşamaya devam edeceğiz. İnşallah bundan sonra işte kentsel dönüşüm veya yerel yönetimlerin alacağı bir takım kararlarla inşaatlar süratle yenilenir. Bu tür felaketleri bir daha yaşamayız diye temenni ediyorum. Esasında bu videoyu yani daha önce yapacaktım ama şu anda da son derece keyifsiz devam ediyorum. Sadece bir beklenti içinde olanlarını da biliyorum. Dolayısıyla fazla da bir şey söylemeye gerek yok. Esasında ben daha önce yaptığım analizlerin sonuçlarının ne olduğunu şu an itibariyle biliyorum. Fakat bunu ilerleyen saatlerde ikinci bir video ile açıklamayı daha uygun görüyorum. En azından bu gece piyasalar açılsın. O zaman daha iyi bir değerlendirmeyle karşınızda olmayı düşünüyorum. Biraz geç de olacak ama ne yapalım? Bu önümüzdeki hafta işte Amerika'nın seçimi var. Yani en önemlisi bence o. Baktığımız zaman da karşısındaki bütün diğer argümanların yani her şeyin esasında belirsiz bir şekilde onu beklediğini görüyoruz. Yani her şey esasında bekliyor ama bir şey de sonuna geldi. Onu da ilerleyen saatlerde açıklayacağım. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.